Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Sesi açın da başlayalım. Bir powerbank düşünün. Hangi özellikler olmasını isterdiniz? Type C çıkışlı olmasını isterdiniz. Hızlı şarj edebilmesini isterdiniz. Çabuk şarj edilebilmesini isterdiniz. Peki powerbank'in şarj yüzdesini nasıl görmek isterdiniz? Bence yüzdelik rakamlarla görmek isterdiniz. Yani bildiğiniz üzere piyasadaki birçok powerbank'te şöyle bir handikap var. dört tane nokta. Şarjı ne kadar var? üç nokta. Yani bunu hepiniz, hemen hemen hepiniz deneyimlemişsinizdir. Ya üç tane nokta var. İşte yüzde yetmiş beş şarjı var. Ben bunu yanıma alayım. Bu beni hayli hayli götürür dediğiniz noktada telefonunuza taktığınızda on dakika sonra bir ışığa düşüp yirmi dakika sonra tamamen bittiği bir senaryoyu yaşamışsınızdır. Bu ürünümüzde öyle bir olay yok. Çünkü tuşumuza basıyoruz ve yüzde kaç şarj olduğunu aynı cep telefonlarımızdaki gibi görebiliyoruz. Gerçekten etkileyici bir powerbank. Sağ olsunlar atongm, buradan Atongm'e de böyle bir ürünü bana gönderdikleri için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten heyecan verici bir ürün. Yani kutusunu açmadım, beraber açacağız. Gerekli bütün testlerini yapacağız. Çünkü gerçekten iddialı bir ürün. Bir telefonu ne kadar da dolduruyor, full bataryayla kaç tane telefon dolduruyor ya da boş powerbank'imiz full şarja kaç saatte ulaşıyor. Bunların hepsini deneyimleyip kutusunu beraber açıp son değerlendirmeyle videoyu kapatacağım. Gerçekten heyecanlıyım. O zaman bir an önce ürünü kutusundan çıkaralım. Evet, karşınızda Atongm'in on bin miliamper gücünde hızlı şarj destekli powerbank. Öncelikle ürünü benim için öne çıkaran en önemli unsuru gerçekten hoş tasarımı olmuş. Kutumuzun içinden bir garanti belgesi, cihazımızın kendisi ve bir adet Type C şarj kablosu. Bu kablolarımız birazcık böyle ince gibi gözükse de ya da şöyle basit gibi gözükse de gerçekten çok hızlı şarj etmesine yarıyor. O yüzden bu kabloları kaybetmemenizi tavsiye ederim. Ha, baktığınız noktada çok fazla bir yerde kullanamasanız da bunun zaten kısa olmasının amacı insanlar powerbank'i ile birbirine çok yakın kullandığı için Kısa olması kullanıcı için çok büyük bir avantaj aslında. Ürün içeriğimizde pek bir şey yok. Bir kablomuz ve cihazımızın kendisi var. Şöyle üstündeki koruyucu filmi de çıkarırsak gerçekten tasarım harikasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Evet, bana gelen rengi siyah rengi. Bunun farklı renk modelleri de var. Sarı rengi özellikle çok hoş. Burada da klasik bütün modellerinde olduğu gibi orta tuşumuz sarı. Yazılarımız gold. İç rengimiz de siyah. Baktığınız zaman gerçekten çok ilgi çekici ve tarz bir ürün olmuş. yüzde kırk altı dolu vaziyette ürünü bize göndermişler. Ürünümüzde bir Type A, bir Type C çıkışımız var. İki tarafla da telefonumuzu şarj edebiliyoruz ya da aynı anda iki telefonu şarj edebiliyoruz. Evet, ürünü kutusundan çıkardığımıza göre ben bazı testlerini yapayım ve yarın çekimimize devam edelim. O zaman ben şimdi müsaadenizi istiyorum. Çünkü bir hayli fazla testini yapacağım. Bu da muhtemelen bugünümü alacak. Yarın çekime devam edeceğim. O zaman yarın görüşürüz. Evet, testlerimizi de yapıp geldiğimize göre heyecanım iki kat daha arttı. Çünkü elimdeki powerbank benden tam not aldı. Neden tam not aldığını şimdi detaylarıyla anlatacağım. Çünkü şöyle bir durum var. Genelde piyasada satılan powerbankler üzerindeki yazılan gerçekten voltları veremediğini düşünüyorum. on beş wattlık başka bir kullandığım powerbankle karşılaştırdığımda gerçekten farkı hissediyorsunuz. Ben de bu farkı gerçek anlamda tam reel olarak anlayabilmek adına altmış yedi watt gücünü veren orijinal Apple MacBook'umun şarj aletiyle bu powerbank'i karşılaştırdım. Aynı telefonu şarj ettim, aynı kabloyla şarj ettim, iki farklı cihazda telefonumu şarj ettim ve tabloyu sizlerle şimdi paylaşmak istiyorum. Şimdi şurada gördüğünüz tabloda Apple'ın altmış yedi wattlık hızlı şarjıyla aldığım sonuçlar. Bu tarafta da Atongm'in muhteşem powerbank'i ile aldığım sonuçlar. Sonuçlar ne mi çıktı? Sonuçlar eşit. Sonuçlar berabere. Çünkü benim telefonum yirmi iki buçuk wattı desteklemediği için, yani burada fazlasının hiçbir önemi yok. Bu cihaza şarj ettiğimde yaklaşık olarak on dakikada yüzde onluk bir şarj gücü alırken bu adaptörümüzde de on dakikada yüzde onluk gibi bir oranla şarj artışını gözlemledim. İlk yaptığım testimde maalesef ekran ışığını tam kısmıştım. Orada powerbank'imle şarj ettiğimde on dakikada yüzde on üçlük bir değer elde etmişken ikinci testimi Apple'ın adaptörüyle yaparken ekran ışığım hafif oynadığından dolayı, birazcık aydınlık olduğundan dolayı on dakikada yüzde onluk bir şarj verdi. Sonrasında bunun adil olmadığını düşünüp tekrardan aynı ekran ayarıyla bütün telefonun ayarlarının aynı olduğunu ve şarj yüzdesinin sıfır ila yirmi ya da seksen ila yüz aralığı olmadan değerlendirmemde bu cihazımda da telefonun bütün ayarları aynı vaziyette şarj ettiğimde yüzde onluk bir şarj gücü elde ettim. Yani anlayacağınız üzere hakkını veriyor. Hatta şöyle söyleyeyim, yirmi iki buçuk wattın yirmi iki buçuğu da anasının ak sütü gibi helal olmuş. Şimdi baktığınız zaman diğer özelliklerinden size bahsetmem gerekirse, eğer telefonunuz hızlı şarjı destekliyorsa burada şarja taktığınız noktada bir zaten hızlı şarj uyarısı alıyorsunuz. Ama bu hızlı şarjı kullanamama sebebiniz, eğer aynı anda iki telefonu şarj ediyorsanız maalesef bunu hızlı şarj olarak kullanamıyorsunuz. Ama onun haricinde ister Type C'den ister normal U S B girişinden şarj ettiğiniz noktada hızlı şarj elde edebiliyorsunuz. Bu arada cihazı sıfırladım. Sıfırladıktan sonra şarja taktım. Bildiğiniz başında bekledim. dört saatlik bilgisayarda bir işim vardı ve ben bunu başında bekleyerek yaptığım şahsi test sonucu yaklaşık dört saate yakın bir sürede sıfır bataryadan yüzde yüze geliyor. Yani sonuç aslında üç saat kırk yedi dakika kırk sekiz dakika gibi bir rakamda cihazımız doluyor. Baktığınız zaman diğer powerbanklere göre yani güzel bir rakam. Çünkü ben daha önce Anker'inkini de kullandım. altı saatlere, beş buçuk altı saatlere yüzde yüz dolum sağlayan bir powerbankken bu powerbank'imiz hem hızlı şarj ediyor hem hızlı şarj oluyor. Onun haricinde tasarımı olarak gayet güzel. Yani ben şöyle söyleyeyim, ofiste çıkarıp masaya koyduğumda gerçekten dikkat çekiyor. Starbucks'ta işimi yaparken çıkardım, taktım, bilerek de böyle koydum. İnsanların tepkisi olacak mı diye. Gerçekten geçen insanlar şöyle bir merak ediyor. Ne bu? Yani powerbank olduğunu düşünmüyorlar kesinlikle. Şöyle geçen böyle on kişinin bir iki kişisi şöyle bir baktı. Yani powerbank eğer kendisine baktırabiliyorsa gerçekten tasarımı da olmuş demektir. Bunun haricinde ebatına gelecek olursak, ebatı benim ellerim ufak olmasına rağmen şu şekilde tam avucu içime sığacak. Evet, birazcık kalın ama onun haricinde boyu gayet iyi ve cebime koyduğumda yani kalınlığı hafif bir rahatsız etse de boyu gerçekten rahatsız etmiyor. Onunla beraber çantanıza koyabilirsiniz. Her yerde bunu rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Ağırlığına gelecek olursam yaklaşık iki yüz gramlık bir ağırlığa sahip. Yani ufak olduğu için ulan birazcık ağırmış gibi gelse de baktığınız noktada bence çok şık bir powerbank olmuş. Buradan tekrardan atongm'e gerçekten bu ürünü hem bana gönderdiği için hem de bizi bu ürünle tanıştırdığı için ve gerçekten böyle bir ürünü insanların kullanmasına sebep olduğu için tekrardan teşekkür ediyorum. O zaman ben yavaş yavaş videomu kapatmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere teknoloji aletlerimizin şarj problemi günden güne artıyor ve bence herkesin evinde, çantasında, arabasında bir powerbank olması gerektiğini düşünüyorum. Eğer siz de tasarımı güzel, hızlı, on bin miliamper benim işimi görür, hem hızlı şarj etsin hem de hızlı dolsun diyorsanız kesinlikle önerimdir, kesinlikle tavsiye ederim. Günlük hayatımda yanımdan ayırmayacağım bir ürün olmuş. O zaman ben yavaş yavaş müsaadenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, şarjda kalın. Bay bay.
Detaylı test sonuçlarına geçmeden önce bu kısmı çekmeyi unutmuşum. Bunu da daha sonrasında çekip araya bir yere koyacağım. Çünkü vermem gereken önemli bir bilgi var. Powerbank'imiz on bin miliamper gücünde ama bu powerbanklerde şöyle bir durum var. on bin miliamper benim telefonumun pili işte üç bin miliamper, yani benim telefonumu üç kerenin üzerinde doldurması gerekiyor mantığı yanlış. Bunu hatırlatmak isterim. Çünkü yarın bir gün bu tarz bir powerbank alıp ulan hani böyle söylemişlerdi ama bu benim telefonumu az şarj ediyor gibi bir durumla karşılaşmamanız adına bunu hatırlatmak istiyorum. Genelde bunun üzerindeki yazan rakamı yüzde yetmiş yüzde yetmiş beşi telefona uyumlu olarak hesaplayabilirsiniz. Yani bu ürünümüz on bin miliamperken eğer telefonunuz dört bin beş yüz miliamper gücünde bir pile sahipse yani ortalama yaklaşık bir buçuk defa dolduracaktır. Ben bu ürünün ne kadar doldurabileceğini kendi telefonumda, yani iPhone on dört Pro Max'te kullandım ve bu arada şunu da söyleyeyim. iPhone on dört Pro Max'te denedim. Bir buçuk kere doldurdu ama bu demek değil ki e, işte iPhone'un pili çarpı iki on bin etmiyor. Şöyle de bir durum var. Şunu da göz ardı etmemeniz lazım. Kimse bu powerbank'i kullanırken telefonumuzu kapalı sıfırdan yüzde yüze kullanmıyor. Normalde biz bunu gündelik hayatımızda kullanırken bir yandan da telefonumuzu kullanmaya devam ediyoruz. Yani bu size yüzde yüz şarja getirene kadar sizin bu sürede harcadığınız da bir güç var. Bunu da unutmayın. O zaman şimdi gelelim testimizin sonucuna.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it.